Bugün size çok acı bir hayat hikayesi anlatacağım. Sene bin dokuz yüz doksan altı, Hope Ybarra adında bir kadın üniversitede kimya bölümünde öğrenciyken sevdiği adamdan hamile kalıyor ve ilk çocukları dünyaya geliyor. Daha sonra da evleniyorlar ve ikinci çocukları da dünyaya geliyor. Her şey yolunda giderken iki bin bir yılında kadına kemik kanseri teşhisi konuluyor. Ve bir blog yazmaya karar veriyor. Hayat hikayesini paylaşıyor insanlarla, kanserin nasıl yayıldığını, ailesinin nasıl yıktığını anlatan yazılar yazmaya başlıyor. Tedaviye henüz yeni başlamışken ikiz bebeklerine hamile kalıyor ve maalesef çocukları kaybediyor. Sonrasında ise kanser beyne ve ciğerlere sıçrıyor ve kadın tekrar hamile kalıyor. Üçüncü çocukları dünyaya geliyor böylelikle ve maalesef yeni doğan kızına beslenme sorunları yüzünden mideden beslenme tüpü takıyorlar. Sonrasında ise testlerde ortaya çıkıyor ki kızın hastalığı kistik fibroz. Hatta küçük kız Kistik Fibroz Vakfı'nın posterlerinde yer alıyor. iki bin yedi yılında küçük kız anafilaktik şok geçiriyor ve ölüm tehlikesi atlatıyor. sekiz yıl boyunca iki defa kanseri yenen bu kadına iki bin sekiz yılında kanser geri dönüyor ve bu defa hiçbir umudunun olmadığını söylüyor. Haber sitelerinde yer alıyor ve yardım kampanyaları başlatıyor. Hatırlarsanız Hope aynı zamanda tedavinin ikinci haftasında ikiz çocuklarını da kaybetmişti. Ve kaybettiği tüm çocukları anısına ve şu an yaşayan üç çocuğu anısına melek kanatlarının arasında beş tane yıldız olan hepsi çocuğunu simgeleyen bir dövme yaptırıyor. Kanser üçüncü defa döndüğü için artık kadının hiçbir umudu kalmıyor ve tabutunu bile sipariş ediyor. Pembe renkli paslanmaz çelikten beyaz kadife astarlı bir tabut. Nehri gören bir yerde her aile üyesi için tam beş tane beş kişilik mezar yeri satın alıyor. Ailesi, çevresi, eşi onu sevgi dolu, vefakar, fedakar anne olarak anıyorlar her zaman. Ne kadar acıklı bir hikaye değil mi? Nasıl bir mücadele değil mi? Ben size bütün olanları kendi yazdıklarından, ailesinin ve çevresinin gözünden ve medyanın gözünden anlattım. Peki ya şimdi desem ki size, bu kadın çok hastaydı gerçekten ama hastalığı kanser değildi. Herkesi kandırdı. Çok hastaydı ve hastalığının adı munchausen sendromuydu. Sadece sırf ailesinden, sevdiklerinden, yakınlarından ilgi görmek için bir hastalık uydurmuştu kendine. Bu uğurda inandırıcı olsun diye saçlarını ve kaşlarını bile kazımıştı. O ikizler var ya hamile kaldığını söylediği, onlara hiçbir zaman hamile kalmamıştı. Hamile olmadığı halde kaybettiğini söylediği o ikizlere cenaze töreni bile düzenlenmişti. Medyada çok fazla ilgi gördüğü için yüz bin dolar bağış bile toplanmıştı kendisi için. İşin en acı tarafı küçük kızı, anafilaktik şok geçiren, ölümden dönen küçük kızı. İlk başta hasta değildi. Önce onun hasta olduğu yalanını söyledi, sonra onu gerçekten hasta etti. Gün be gün kızın kanından çekerek. Daha sonrasında ise Hope kendi çocuğunun ağır bedensel yaralanmasına sebep verdiği için Ekim iki bin dokuzda tutuklandı ve on yıl hapis cezasına çarptırıldı. Eşi onu boşadı ve diğer tüm aile üyeleri onunla bağlarını kopardı. Munchausen sendromu zihinsel bir hastalık olarak kabul edilir. Bu insanlar defalarca kez yalanlar söylerler. Tek amaçları çevresinden ilgi görmektir. İlgi açlığı yüzünden kendilerine defalarca defalarca kez hastalıklar uydururlar. Bu insanlar gerçekte olmayan semptomları taklit ederler. Yani sürekli rol yaparlar. Sadece doktorların, hemşirelerin, eşlerinin, çocuklarının takdirini, ilgisini, sevgisini kazanabilmek için. Maalesef hastalığın iki türü var. Biri munchausen sendromu, diğeri munchausen by proxy sendromu. Eğer kişi sadece munchausen sendromundan müzdaripse sadece kendisiyle ilgili yalanlar söyler. Yani kendisinin sürekli hasta olduğunu söyleyerek hayatı boyunca rol yapar. Ama eğer munchausen by proxy sendromuna sahipse savunmasız bir hayvana, çocuğa ya da başka bir yetişkine zarar vererek bundan haz alırlar. Onu hasta ederek onun üzerinde ilgi toplamak isterler. Çoğu zaman vefakar eş, zavallı fedakar anne rolü onlar için yeterli bir tatmin kaynağıdır. Yani insanların onu o şekilde görmesi onun için yeterlidir. Bazı insanlar da hem munchausen sendromuna hem de proxy versiyonuna sahiptir. Anlattığım hikayede Hope Ybarro her iki versiyonuna da sahipti. Yani olayın en acıklı tarafı hem kendine hem de kızına zarar veriyor oluşuydu. Peki neden bu hastalığın adı munchausen sendromu? Baron munchausen, Alman bir <laughs> asker aslında kendisi. Ruslar tarafında yer alarak Osmanlı'ya karşı zamanında görev alıyor. Ve askerliği bittikten sonra, yani emekli olduktan sonra hikayeler anlatmak, anlatmaya başlıyor kendi askerliğiyle ilgili. Hikayeler artık dilden dile öyle bir yayılıyor ki her seferinde daha da abartarak anlatıyor. Artık herkes onun bir yalancı olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani hikayelerin uydurma olduğunu çok iyi biliyorlar. O kadar uçuk hikayeler anlatıyor ki askerliğiyle ilgili. Top güllesinin üzerinde seyahat ettiğinden, en yiğit, en kuvvetli askerin kendisi olduğundan vesaire bahsediyor. Biliyorum bütün erkekler ya da erkeklerin çoğu askerlik hikayelerini abartarak anlatmayı çok severler ama bu adam işi birazcık abartıyor. Birazcık değil, fazlaca abartıyor. O yüzden bu hastalığa munchausen sendromu adı veriliyor. Hiç çocukken karnım ağrıyor deyip okula gitmek istemediğiniz için annenizi kandırdığınız oldu mu? Bunu çocukken çoğumuz yapmışızdır. Bazen kendimizi çok yalnız hissediyoruz. Bu yüzden insanlardan, çevremizden, ailemizden sevgi görmek istiyoruz, destek görmek istiyoruz, ilgi görmek istiyoruz. İnsanlar bu yüzden hastalandıkları zaman serumlu fotoğraflar paylaşıyorlar sosyal medyada. İlgi açlığı bu çağın en büyük sorunlarından bir tanesi. Kalabalıklar içerisinde sessiz, çaresiz, yalancıyız birbirimize. Yabancıyız da hatta birbirimize. Artık kimse kimsenin ne kadar iyi ya da kötü olduğunu bilmiyor. Çok kötü bir günündeysen, evde yapayalnız, çaresiz bir şekilde ağlıyorsan eski bir fotoğraf paylaşıyorsun ve herkes seni o şekilde tanıyor, o şekilde biliyor.
Ya da bazen çok iyiyken yine eski bir fotoğraf paylaşıp kendini acınası bir şekilde göstermek isteyebiliyorsun. Sizin tanıdığınız, bildiğiniz insanlar var mı? Sırf ilgi çekmek için bir sürü yalanlar söyleyen. Peki bir soru daha soracağım size. Cevaplarınız benim için çok önemli. Bu ilgi sorunu, yani ilgi açlığı sorunu nereden çıktı? Neden bu kadar muhtacız insanların bize olan ilgisine, sevgisine? Neden bunun için yalanlar söyleyecek, kendimize ve başkalarına zarar verecek kadar muhtacız hem de? Lütfen aşağıya yorumlarınızı esirgemeyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.